Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bulduğum maddeyi göstereceğim. Daha ismini koymadık. Başlıyoruz. Önce bir bu, bir de buna gerekiyor. Ve Evet, mum, bir de neydi unuttum.
Mum. Barut.
Barut. Ve bir tane iğne bir ucu sivri olan bir şey gerekiyor. Önce buna barut alıyoruz. Mumun içine döküyoruz. Hemen döküp geliyorum. Anne kapat.
Yok, gerek yok, sen bununla çıkart.
Tamam. Neyse anne sen kapat kapat. Evet. Yaptık ve bunu karıştırıyoruz. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz barutu. Ben bu kadar döktüm. Ve böyle karıştırıyoruz. Barutla bu mumun karışması gerekiyor. İstediğiniz rengi de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ve karıştırdım. Böyle karışık madde oluyor. Bir isterseniz de üstünü de bunu açabilirsiniz veya altını açıp dökebilirsiniz barutun. Ve böyleydi. Siz isterseniz yorumlara yazıp ismini koyabiliriz. En çok hangi yorum gelirse o.